Selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir soru. Taklacı Mülayim Yayınlarından çok güzel bir soruyu beraber yorumlamaya çalışacağız. Süreniz üç dakika arkadaşlar. Sorumuz şu şekilde. Gazze sokaklarında gezmekte olan Barış uzakta bir çocuk görür. Tam o anda çocuğu Yeter Yahu isimli köpeğin yönettiği it sürüsü de fark eder. Barış'ın çocuğa ve it sürüsüne uzaklığı eşittir. Barış ve it sürüsü aynı anda eşit hızlarla çocuğa doğru koşmaya başladıklarına göre Barış'ın çocuğa itlerden önce veya aynı anda ulaşma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar sorumuz. Şimdi diyor ki bize Barış'ın çocuğa ve it sürüsüne uzaklığı eşittir. Bakın Barış'ı şurada hayal edelim. Barış'ın çocuğa ve it sürüsüne uzaklığı eşit olduğuna göre arkadaşlar çocuk ve it sürüsü Barış'a eşit uzaklıkta olan noktaların geometrik yeri, yani şu çember üzerinde bir yerdeler. Bakın Yeter Yahu ve çocuk bu çember üzerinde bir yerdeler arkadaşlar. Çünkü Barış çocuğa ve it sürüsüne eşit uzaklıkta. Şimdi ne diyor? Barış ve it sürüsü aynı anda eşit hızlarda çocuğa doğru koşmaya başlıyorlar. E, Barış daha önce ulaşıp çocuğu kurtaracak itlerden. Çünkü itler kana susamış. İtlerin hiçbir dini, imanı, ilkesi hiçbir şey yok. İnsani hiçbir şey yok ya. İt çünkü. Adı üzerinde it. Evet sevgili arkadaşlar, bakın nasıl yapacağız. Şimdi ben diyorum ki ne zaman bunlar aynı anda çocuğa ulaşırlar? Bakın sevgili arkadaşlar. Diyelim çocuğumuz şurada bir yerde olsun. Yeter Yahu ve de bunun it sürüsü şuralarda bir yerdeler. Ne zaman eşit e, zamanda ulaşırlar? Hızları aynı çünkü. Demek ki arkadaşlar bakın şurası yarıçap ya. E, it sürüsü de şurada olsun. Burası da yarıçap. Bakın şurası da R olduğu zaman, yani it sürüsü burada olduğu zaman arkadaşlar eşit zamanda çocuğa ulaşırlar. Öyle değil mi? Bakın R, R, R olması lazım. Yani bu bir eşkenar üçgen olduğunda çocuğa eşit zamanda ulaşırlar. Ama it sürüsü şuralarda bir yerde olursa arkadaşlar çocuğa Barış'tan daha geç ulaşır. Ama şuralarda bir yerde olursa çocuğa daha erken ulaşır. Benzer şekilde İt sürüsü bu tarafta olabileceği gibi it sürüsü şuralarda bir yerde de olabilir arkadaşlar. Bakın burası da R olur. Şurası da R olur. Bu durumda da eşit zamanda e, çocuğa ulaşırlar. Yani, yani Barış'ın çocuğa itlerden daha önce ulaşması için e, it sürüsünün şu bölgede bir yerde olması lazım arkadaşlar. Şu bölgede bir yerde olursa eğer Barış itlerden daha önce çocuğa ulaşır ve çocuğu kurtarır.
Bakın arkadaşlar şurası da altmış derece. Dolayısıyla benim istediğim durumun merkez açısı kaç derece arkadaşlar? iki yüz kırk derece. İstenen durum iki yüz kırk derece. Sonsuz örneklem uzay sorusu bu. Hani nokta saymayacağız burada. Bir aralık iki yüz kırk derece. E, tüm durum kaç derece? üç yüz altmış derece. Dolayısıyla istenen olasılık değeri iki bölü üçtür diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, sorumuz bu şekildeydi. Umarım katkısı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.